Yine sinemalardan önce Show TV'de. Eve Dönüş. Irk ayrımı sorununa cesur bir bakış açısıyla yaklaşıyor. Büyük yankılar uyandıran bu filmi siz de izlemelisiniz. Annesi hunharca öldürüldü. Hayatta yapayalnız kalmıştı. Artık sadece kabusları vardı. Çekiciyle can alan bir manyak uykularında onu izliyordu. Ama sadece uykularında mı?
And from Tech World Industries, a new concept in combat hockey called Hockey Man. Using electronic motion enhancement, EME, for extra speed and extra strength, Mr. Ken Henderson.
Do it.
Büyük yıldızlar Sean Connery, Charlotte Rampling ve olağanüstü bir bilim kurgu öyküsü. Taş Tanrı Zardoz sizi 23. yüzyıla götürecek.
No. Vortex 4.
Zardoz has spoken.
Sevgili izleyiciler, Show TV Mercedesler vermeye devam ediyor. Her hafta bir Mercedes 200E şanslı bir izleyicimizin olacak. Bu Mercedeslerden birine sahip olabilmek için oyunumuzu dikkatle izleyin. Her Mercedes'in dört renk anahtarı var. Sarı, kırmızı, mavi ve yeşil. Sizce bu anahtarlardan hangisinin otomobilimizin kapısını açtığını tahmin edin ve bizi arayın. Doğru anahtarı tahmin ederek bize telefon eden izleyicilerimiz arasında her hafta noter ve milli piyango yetkilileri huzurunda çekiliş yapılacak ve böylece o haftanın Mercedes kazanan şanslı izleyicisi belirlenecek.
Bu muhteşem Mercedes'e sahip olabilmek için bir hafta boyunca 30 Ağustos Pazar akşamı saat 20.45'e yani Çarkıfelek programı bitinceye kadar bizi arayabilirsiniz. Eğer Mercedes'imizin kapısını sarı anahtar açıyor diyorsanız 900 910 145, kırmızı anahtar açıyor diyorsanız 900 910 146, mavi anahtar açıyor diyorsanız 900 910 147, yeşil anahtar açıyor diyorsanız 900 910 148 nolu Alo Show numaralarını arayarak adınızı, soyadınızı, açık adresinizi ve telefon numaranızı bize bildirin. Show TV bir ay boyunca sizlere tam 4 adet Mercedes 200E veriyor. Bizi arayın, bu muhteşem otomobillerden birini siz kazanın.
Müzik, sadece müzik. Show Radyo.
Gündüz ve gece Show Radyo.
FM 88.8. Daima sizinleyiz. Show Radyo.
Yeah.
Yeah.
No. Yeah.
Huh? Yeah.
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 No. Yeah.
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 No.
Üçü birden. Üçü birden. Üçü birden Show TV'de. 16 Eylül 1992. Üçü birden Show TV'de.